Nasıl?
Çok şık, çok güzel.
Kerim sen nasıl buldun?
Vallahi ne diyeyim, çok beğendim.
Ben de beğendim, ben de. Güle güle giyin, güle güle.
Sağ olun.
Oh, direndi direndi uyudu ha. Hey, aşk olsun. Ben gelmeden açtınız mı?
Kadir abi sabredemedi.
Ha, içim gidiyordu meraktan ha. Yok emniyet maceraları, yemek faslı falan derken yalnız bakmak için beni uyuttunuz.
Vallahi sergimiz herkese açık. Buyur bak.
Marka mı bu? Çok güzel. Kaç para verdin?
İşte bütçemize göre makul bir fiyata aldık.
Çanta da var. Ay, çok güzel. Oo, ayakkabılar falan. Sevgililer günü gelinine de bu yakışır.
E hadi Kadir abinin kıyafetini de görelim.
Göster göster. Benimki de çok şık.
Alayım onu da.
İşte bu vesileyle yıllar sonra yeni bir takım elbisem oldu.
Evet.
Burada da gömlekle kravat var.
Oo. Peki bu ne?
Ha, o benim.
Kendi elbise mi aldın?
Yok, elbise değil benimki.
Ne aldın ya? Çatlayacağım, göstersene.
Fatmagül göstersene.
Ne aldın Fatmagül?
Kumaş aldım ben. Meryem ablaya özendim ben. Gelinlik kumaş aldım kendime.
Fatmagül?
Kendi gelinliğimi kendim dikeceğim. Biter bitmez de giyeceğim.